Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Script Cenneti'ndeyiz. M T A'da silah modu ve yol modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Açıklamadan Discord sunucumuza gelip buradan silah mod kanalından herhangi bir linke tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şuna tıkladınız. Download'a basıyorsunuz arkadaşlar. otuz saniye sonra şöyle bir şey gelecek. Buna klik diyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Burayı kapatabilirsiniz. Yükledikten sonra çıkalım. Evet. Hemen böyle masa üstüne attım. Bunu açıyoruz. Evet diyoruz. Ve arkadaşlar bu manuele bastıktan sonra direkt install'a bastığınızda A K'niz artık bu şekilde oluyor. Ben yapmayacağım. Eğer yapanlar için install'a basıyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi hemen yol moduna geçelim arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Herhangi bir tanesini tıklıyoruz. Buradan aşağı kaydırıp download basıyoruz arkadaşlar. Kapatalım. Evet, otuz saniye bekliyorsunuz. Aynı şekilde şöyle bir şey geliyor. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indi. Hemen açıyoruz. İkisini hemen masa üstümüze attık. Açıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Ve aynı şekilde bunda manuel bastıktan sonra, install bastıktan sonra yol modumuz böyle oluyor. Yollarımız böyle gözüküyor yani. Bu sadece sizde oluyor dediğim gibi. Bu kadar da arkadaşlar bugünkü videomuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.